Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı üstüne olsun. Yanımda bir şehit ağa var. Ee, selam gönderiyor. Bir şey diyor musun ağa? İşi varmış e, şehit ağanın. Ee, ben görüşüm inşallah. Allah herkesin duaları kabul olsun. Geçmiş bayramı kutlu olsun. Videolarımı attım. Benim kanalım adı Kerbela Murat Sevin kanalım. Videoları izleyin. İnşallah beğenirsin. İslam için attım. Sırf Allah'ın İslam'ını, Kur'an'ın huzuru için Kerbela'yı anlatıyorum. Allah inşallah hoşuna gitsin, hoşu olsun, Kerbela'nın hoşu olsun bizden. Be videoyu beğenin, devamını atarım. İşte yazın, takip edin. Beğen varsa yorum yapın. Beğendim. Ne, na, nasıl video istiyorsan, nasıl mesele istiyorsan bulurum, atarım İnşallah. Allah'a emanet ol.